Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeni bir Need for Speed Heat bölümüyle sizlerle birlikteyim. Hepiniz iyisinizdir umarım sevgili dostlarım. Ben çok iyiyim, işten geldim. Yaşlı ve yorgun patilerime kara sular indi. Bunun dışında her şey çok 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 yolunda. Bu Need for Speed Heat bölümünde Black Market görevlerini yapmaya devam ediyoruz sizlerle sevgili dostlarım. Ne yapacağız bu bölümde? Gece aktivitelerinde en az 2 yıldız alacağımız 3 tane aktivite yapacağız. Gece vardiyasında tekrardan 3 tane tabelayı kırıp içinden geçip parçalayacağız. Onun dışında bir de 3 tane gece yarışını ilk 3 içerisinde bitireceğiz sevgili dostlarım. Onun öncesinde sizlere söz verdiğim gibi, daha doğrusu bir önceki videoda bahsettiğim gibi söz vermemiştim ama ben yine de söz ağızdan çıktığı için söz vermiş gibi kabul ediyorum. Öncelikle bir karakterimizin kıyafetini değiştirelim. Yeni yeni kıyafetler açılmıştı. Pantolon, şapka falan filan bir şeyler. Onlara bir bakalım hemen. Ondan sonra hemen gece vardiyasına geçip yarışlara devam edeceğim. Bu sırada hem bunlara bakarken sizler de gelmişken şöyle bir kanala bir abone olup bir de videoya bir like atmayı unutmayın. Like'larınıza, yorumlarınıza ve aboneliklerinize çok ihtiyacım var. Hem de abone olarak siz de sonraki videolardan haberdar olmuş olabilirsiniz arkadaşlar diyorum ve şu kıyafetlere bir bakalım bakalım. Karakter. Çok severim karakter işlerini. Bu devirde en önemli olan şeylerden biri de karakter arkadaşlar. Sağlam bir karaktere sahip olduğunuz zaman hem gerçek hayatta hem de oyunlarda asla sırtınız yere gelmez. Bunu unutmayın. Bir astral kedi sözü olarak bunu buraya yazıyorum. Saçları değiştirelim mi? Şöyle düz bir saç mı yapalım? Bir şeyler yapalım. Şöyle bir bakıyorum saçlara. Kameranın ışığı bir tık gözümü aldı. Neyse. <laughs> Önemli değil o. Şöyle bir bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Benim saçlarım gibi olan saçlardan var mıydı ya burada? Şöyle yanlara doğru. Ama birazcık dalgalı olması lazım. Ya buna yakışmıyor. Bana yakışıyor. Astral kedi saçı. Bu saçlar bir tek kedilere yakışır. <laughs> Yorgunluktan biraz saçmalayacağım arkadaşlar bu bölüm. O sebepten dolayı affınıza sığınıyorum. Şapkaları falan geç. İlk başta gördüğüm bir tane normal bir saç vardı. O sanki daha güzel gibiydi. Evet. İlk baştaki kısa saçı alalım. Şöyle tepeden tırnağa karakteri bir tekrar yeni kıyafetleriyle buluşturalım istiyorum çünkü. Abicim ne kadar çok saç varmış. Kafa çeşidi varmış. Arada bir kellik falan oldu. Tamam. Şöyle düzgün saç aldım. Aksesuar olarak gözlük de takalım mı? Gece yarışından önce gözlük takılmaz. Ama başka ne var aksesuar olarak? Maskeler falan var. Gözlükler var. Şu maskeler bana klostrofobik etki yapıyor arkadaşlar. Oha, Ray-Ban gibi lan bu.
Ha, sevdim. Ama neyse, gerek yok, gerek yok, tamam. Üst kısımda neler var? Kedili tişört yok mu? Bunu kullanmıştık. Kadın kıyafetlerini geç. Güzel bir şey olsun. Havai gömlek. Şöyle. Tamam, böyle bir değişik havai bir gömleğimiz olsun. Palm City'ye yakışır. Buna uygun pantolon çeşitlerimiz. Gömleğin altında da kapri olmaz ya. Kot pantolon. En sonda bir tane kot pantolon vardı. Dur. O benim çok hoşuma gitmişti. Bunlar. Oo, kamuflajlar da varmış. Aha. Bak, renk kombinasyonu güzel oldu gibi. Hı. Tamam ya, bu. Bence kamuflajdan daha iyi oldu. Üst taraf çok hareketli. Alt taraf biraz sade olsun. Bak şimdi ayakkabılar. Aha. Şöyle de güzel bir sade. Bence fena durmadı ya. Ne diyorsunuz? Bence güzel oldu. Sizce nasıl oldu? Yani güzel olmadıysa başka şeylerle bunu değiştirebiliriz. Hadi kıyafetlerle çok fazla zaman öldürmeyelim. Görevlerimize başlayalım. Ne yapacaktık? 3 tane 2 yıldız alacaktık etkinliklerden. 3 tane yarışı ilk 3 içinde bitireceğiz. 3 tane de billboard tabelayı kırıp parçalayıp içinden geçeceğiz. Evet arkadaşlar, Aston Martin'imi aldım. Gece seansını açtım. Haritama giriyorum. Şimdi görevlerimiz neydi? Batı bölgesinde West Side'da 3 tane gece aktivitesini yapacağız. Tamam, eyvallah. 3 tane billboard kıracağız. 3 tane de yarış yapacağız. Yarışlar nerede? Fark ediyor mu? Place top 3 in any night event of the... Tamam, 260 ve üzeri 3 tane yarış yapacağız sevgili arkadaşlar. Bir tane deneyeceğim. Normal standart bir yarış. 260 seviyesi yakınımda bir yarış. Gidiyoruz. Hazır mısınız? Oyunun sesleri sanki birazcık az gibi. Yok, her şey yolunda. Oyunun sesi az değil arkadaşlar. <laughs> Benim kulaklığımın sesi kısıkmış. Şimdi bu yarışı deneyeceğiz. Eğer bunda istediğimiz başarıyı elde edersek 120 260 120 260. Tamam, 260 olanı seçiyoruz. Seçtim gitti vallahi. Bunu bir kazanalım. Ondan sonra durumları tekrar konuşacağız. Hadi gidiyoruz. Ve Astral Kedi yollarda. Hala kanala abone olmayan dostlarım varsa bir abone oluverin. O sırada ben de şunların bir hakkını vereyim. Yarışı kazanalım. Bu yarışlarda NOS kullanmama falan gibi bir durum söz konusu değildi.
Kolay olacak. Neredeyse %40'ı geride kaldı bile yarışın. Daha 45 saniye olmasına rağmen. Yetişemiyorlardı. Yetişiyorlardı. Birazcık hızlanmamız gerekiyordu.
Trying to escape?
Ay polisler, polisler, polisler.
Bad idea. I got eyes on an Aston Martin 11.
Polis faktörünü unutmuştuk arkadaşlar.
Show him some action tonight.
Tabii gece yarışları yaparken polis gibi böyle sıkıntılı durumlarımız vardı.
Bad news is our troublemaker truck is Aston Martin 11.
Bir an aklımdan çıkıvermiş. İlk yarışı geride bıraktık. Heat level'ı 2 oldu. Polislere yakalanmamamız lazım. Ha, yarış olayını bir tane istemiş bu bizden. Doğru ya, ilk 3 içinde bitir diyor ya, ben o 3'ü 3 tane yarış yap diyor sandım.
Get back to patrol.
Tamam, güzel. Bu kısmı hallettik.
Letting him get away is not how I wanted to end this chase, just saying.
Şimdi billboard 3 tane billboard kırmaya gidiyoruz. Sway. Arkadaşlar, kedinin aklı sonradan gelirmiş. Ben şimdi kısacık bir araştırma yaptım da şöyle azıcık şöyle ucundan bir kopya çektim. Bu Sway diyor ya hani, bir daha okuyayım orayı. Smash 3 billboards in the Sway night event and win. Bunun Türkçe mealisi şuymuş arkadaşlar. Bakın haritayı açınca, hani dedim ya burada bir tane yeni yarış açılmış diye. Bakın bu yarışın ismi gördüğünüz üzere Sway. Bu yarışın içinde tam 4 tane billboard varmış. Yarışırken bu billboardları kırmam gerekiyor, en az 3 tanesini. Ayrıca yarışı birinci bitirmem gerekiyormuş. Muş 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 da muş muş muş. Na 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 nay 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 nay. <laughs> Hapı yuttuk oğlum. <laughs> Hadi gidelim. Ben oraya doğru giderken siz hiçbir yere ayrılmayın. Bu kısmı geçiyorum hemen. Yol biraz uzun çünkü. Hadi Sway isimli yarışın olduğu yerde görüşürüz. Geçtim. <laughs> Arkadaşlar, Sway isimli yarışı başlatacağımız alana gelmiş bulunuyoruz şu an itibariyle. Yarışın kendisi de tam önümde duruyor. Bir sprint yarışı. Şimdi bu yarışta dediğim gibi hem 3 tane tabela kıracağız, hem de aynı zamanda yarışı birinci bitireceğiz. Bunlardan bir tanesi eksik kaldığı zaman ne yazık ki görevi baştan başlatmak zorunda kalacağız. Bana şans dileyin. Hadi bakalım. Yaparız inşallah diyorum. Bence yaparız. Tabi tabelaları bulmak da önemli. İşimiz biraz zor.
Kedi kardeşliği. Kazanacağız. Tek seferde bitirebilir miyiz? Bak şimdi köprü. Bu bir. Öbürü çok yakında. Adamlar hızlı gelemiyor ki zaten. Ben niye panik yapıyorum? Bak şu iki gördüm. Üçüncü nerede? Bakıyorum sağa sola. Şu şey bir git. Arkadaş bir gider misin şuradan? Şimdi burada olamaz. Aha. Yapma be. Dur ulan. Şöyle bir şey deneyeceğim. Ben onlara yetişirim ben onlara. He he yetişirsin, bekle. Kırıldı mı? Aha kırıldı. Tamam. Şimdi onları yakalamanın zamanı. Arabayı da bir tamir ettim. 3 tanesini hallettik. Aa, kaçıncıyım? Aa, beşinciyim. Yakalayıp birinci bitirmem lazım. Yarışın daha %35'i yapar. Bir tane daha varmış orada. Neyse biz üçünü hallettik. Tamam. Şu arkadaş dördüncü galiba. Oğlum ne yapıyorsun? Oo, zor yetişeceğiz gibi. Dördüncüyüm. Pür dikkat. Heyecanlıyım. Ver nitroyu. Hepsini bitirmeyelim de lazım olur sonra yine. Üçüncüyü de yakaladım. %58 geride kaldı. Bence kazanırız. Bence ben onları yakalarım.
Çok çıktık yoldan. %66. Adamları haritada görüyorum. Yakalayayım ne olur onları. Bir daha yapmak istemiyorum aynı yarışı. Çekil önümden. Bu burada niye duruyor? Aha, ikinci önümde. Haydi Aston Martin. Haydi deli makinam. %76. %80. Ya bir düzlük yok mu? Şunları bir yakalayayım, vurma. Aha, ikinciyi de yakaladım. Çekil. Hayır be. Oy, hiçbir şey için geç değil. Hiçbir şey için geç değil. Çok fazla gereksiz araba var yolda ya. Önümde %92, son %8. Ver nitroyu, son şansım.
This time the car will be taken early tonight. This time, we won't screw up.
%95. Hadi <laughs> hadi hadi hadi.
Come on, move it, everyone.
Hadi yakalayacağım.
I want him caught this time.
Of. <laughs> Yakaladık. Şimdi polislerden bir kurtulalım. Heat level 3 oldu. Ondan sonra drift görevleri geliyor arkadaşlar.
Suspects no longer in sight.
Kurtuluyorum.
Get out there and find that damn car.
Tamam. Polisleri atlattık. Balonları da patlattık. Şimdik bizim şeye gitmemiz lazım. Ama garaja gidip drift setup'ımızı takmamız gerekiyor. Acaba görevler iptal olur mu? Bence olmaz. Hadi garaja gidelim, sonra tekrar gece vardiyasına geçeceğiz.
And no matter how good or bad your night's another day.
Arkadaşlar şimdi gece bitti ama tekrar geceye geçeceğiz. Son görevleri yapmak için. 3 tane 2 yıldız almamız gereken, en az 2 yıldız almamız gereken gece drifti challenge'larımız var, etkinliklerimiz var. O yüzden 3 tane işaretlenmiş drift bölgesine gideceğiz. Tabii öncesinde ne yapacağız? Aracımızı tekrardan drift haline uygun bir hale getireceğiz.
No matter how bad it gets out there, at least you ain't gotta worry about Mercer no more.
Siz yukarıda görüyorsunuz hemen benim ekran kendi görüntümün üstündeki alanda 3 tane seçili alandaki drift aktivitelerinde Westside bölgesindeki drift yarışlarında ne yap diyor? 2 tane yıldız al diyor. Aslında orada drift yarışı yazmıyor da ben haritadan baktım. En çok drift yarışı vardı. O yüzden aracı drift yapmaya uygun bir hale getireceğim.
Şimdi performans kısmından düşük hızlarda bizim en çok hızlanmamızı sağlayan süpercharger'ımızı aldık. Onun dışında süspansiyonu drift süspansiyonu yapalım. Tamam, drift süspansiyonu yaptım. Lastikleri, drag lastiklerimi alıyorum yine. Drift lastiklerini alsam ne oluyor? Şöyle oluyor. Tamam, bunu da drift lastiği aldım. Sıkıntı yok. Diferansiyeli speed cross haline getirdik mi? Oo, bu çok drift oluyor böyle olunca. Dur, dur, dur. Speed cross'u aldıysak o zaman süspansiyonu da speed cross yapalım biz. Showcase. Kafam karıştı ya. Tamam ya, böyle bir setup yaptım. Şimdi drag lastiklerini aldım. Drift süspansiyonunu aldım. Diferansiyeli de speed cross diferansiyeli de değiştirdim. Turboyu da supercharger yaptım. Arkadaşlar, Rus supercharger yazan. Bunlarla bir deneyeceğim. Evet, görevimiz burada. West Side bölgesindeki 3 tane etkinlikten 2 Aa, bir tane de zıplama mı varmış? Doğru, bunları ben ikili ikili gördüm. Biri bir uçtan biri bir uçtan olduğu için tabii fazla fazla gördük orada. Neyse, sıkıntı yok. Zıplarız da. Şimdi sırada ikinci drift etkinliği var. İkinci drift etkinliğini başladığım alana şu anda girmek üzereyim. Sıkı tutunun. Yine 45.000 puanı geçmeye çalışacağız çünkü. Bu da şurada başlıyor. Başlamadı. Ulan bu değilmiş ki. Hay Allah'ım ya. <laughs> Hayal kırıklığı. Gözyaşım pıt. <laughs> Şuradasın. Ve başladı. Vurduk. Bir tık. Güzel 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 yapacağız. Yapacağız biz bu sporu. Yapamadık biz bu sporu. Bir şey diyeceğim, biz niye uğraşıyoruz? Yapmışız ki zaten ya. <laughs> Yapmışız ki zaten ya diyecektim. Bir an sesim kısıldı. <laughs> Tamam ya. Yapmışım. Ne ara yaptım bilmiyorum. Böyle deli manyak gibi uğraşıp duruyorum. Siz de bir şey demiyorsunuz oradan. Abi zaten yaptın ya ya da kardeşim yaptın ya zaten ne uğraşıyorsun diye. Şimdik. Burada da en az 90 metre zıp yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Sakin sakin kediliğimi bozmadan gidiyorum ben oraya. Şimdi arkadaşlar buraya da geldim. Buradan en az 90 metre uçarsam diğer üçüncü yıldızı almış olacağız. Orası da burası oluyor. Şuradan ileriden bir yerden hızımı kapatıp geleceğim ben şimdi. Öncelikle arabamın bu istikamete doğru bir 250 kilometre falan. Tamam, bu yeterli. Hop hop hop, Aston Martin'cim kendine gel. Şimdi oradan uçacağız. Hadi bakalım. Astral Airlines iyi uçuşlar diler.
Oo. Ufak bir suya düştük sanki. Ne oldu? Ekran gitti. Alo. Kimse var mı? Tamam mıyız?
In exchange for leaving his turf, our racer talked.
Aha, yapmışız vallahi.
He said our DB5 was taken by a crew
Tamam. Çok güzel. Garaj nerede en yakın garaj? Arkamda var mı? Şu taraftaki garaja gidelim.
called the Strikers. They've got a nasty habit of taking what's not theirs. Think it's time they felt the consequences.
Şimdi garaja gidiyorum ve kontrol ediyorum arkadaşlar. Bizim garajın girişi neresi? Şurası mı? Oo, kazasız belasız ufak tefek aksilikler yaşadık ama hallettik.
Keep on it.
Bizim karakterin arabayla uyumuna ne diyorsunuz peki? <laughs> Güzel oldu sanki. Geçelim. Evet, alt tarafta gördüğünüz gibi şurada şöyle şu istikamette gördüğünüz gibi 1 tik, 2 tik, 3 tik. 3 numaralı kontratta tamam.
Got a few new parts for you.
Sırada 4 numaralı kontratın görevleri var.
I can give you some more, but that's the kind of shit that gets...
Burada karakterimiz için yeni bir şeyler açılmış. Üst gömlekler kısmında bir şeyler gelmiş. Bu kontratı bitirdiğimiz için yani üst tişört, gömlek işte artık her neyse. Ne gelmiş? Bu mu gelmiş gele gele? Atlet lan bu. Oğlum şuradaki perşembe pazarında 5 liraya satıyorlar bundan. O kadar şey bunun için mi uğraştık ya? <laughs> Hayal kırıklığı arkadaşlar. Tamam, bizim gömlek, pantolon, ayakkabı kombini böyle kalsın. Tamam. Pantolon olarak ne gelmiş? Onu da çok merak ediyorum şimdi. Oğlum bu ne? Ya şu çoraba bak. Şu şorta bak. Allah'ım ya Rabbim ya. Nelerle uğraştırıyorlar bizi. Bu da bir tık hayal kırıklığı. İki tane şey gelmiş. Bir tane kılıksız bir tişört atlet. Bir tane de şort. İkisini belki bir anda giyince güzel olur da gerek yok. Şimdi araba kısmında ne açılmış? Customizations'ta body parçaları gelmiş. Evet, yan eteklerimiz geldi. Bir önceki bölüm demiştim ya hani. Şu da gelse tam takım olurdu diye. Bu da güzel, bu da güzel. Açılan bu. Şöyle bir bakalım yandan. Oo. Yandan bakınca daha bir güzel görünüyormuş. Şimdi şöyle bir bakalım. Vay. Evet evet, çok güzel.
Gayet başarılı bir eklenti. Bunu da hemen alalım. Neydi bizim felsefemiz? Bedava side skirts <laughs> baldan tatlıdır. Aldım gitti. Onun dışında bir de lastik efektleri gelmiş. 3 numaralı kontratı bitirdiğimiz için. Lastik değil pardon, yeraltı aydınlatması. Hangisi yeni olan? Şu Royal Express isimli olan. Böyle yeşilli mavili yanarlı dönerli bir şey. Gayet güzel. Görevler biraz zorladı ama olsun. Olsundu. Biz bu işi yaptık arkadaşlar. Evet. Yani her şeyi yaptığımıza göre sonraki kontrat görevlerimizden neler kalmış? Daha 4, 5 ve 6 numaralı kontratların görevleri var sevgili dostlar. Sonraki kontratları tabii ki sonraki videolarda yapacağız. Buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Ve halen daha kanala abone değilseniz aşağı taraftan bir kanala abonelik bırakıp videoya bol bol like atmayı unutmayın. Yorumlarınızda da her zaman gibi bana fikir vermeye devam edin ki birlikte hem sohbet etmiş olalım hem de bilmediğimiz şeyleri, gözden kaçırdığımız olayları da birbirimize aktarmış olalım sevgili dostlarım. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Astral Kedi kaçar.